Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, çok değişik oyunlar serisinde devam ediyoruz. Burada e, o, bu oyunun adı Go to the Bathroom diye bir oyun. Yani tuvalete git falan diyor. E, e, sanırsam burada böyle bir, bir tane bildiğime göre patron falan e, tuvalete gitmemize izin vermiyor diyor. Şimdilik başlayalım. Bakalım burada yerimizde ne var. Burada bir sürü kola var. İçersek tabii gitmemiz lazım. De bilgisayar error vermiş. Bu ne? <laughs> Burada bir şeyler diyor. Ben hatta Türkçe çevireyim daha iyi anlamak için. Kim? Türkçe çevrilmiyormuş bu. Neyse. Ee, buradaki birisi bir şey konuşuyormuş. Amaç banyoyu kullan diyor bu arada. Bu ne? Dur eyle bir konuşalım. Ee, galiba ofisteki, aynen ofisteki bir sandalyemi aldı. Tamam. Ha, sandalyesini mi bulacağız şimdi bunu? Hey kardeşim, sen mi aldın ya? Ofisteki biri tüm pastırmayı, yumurtaları kaybe yumurtalarını kaybetti. Burada ne yazıyor lan? Ee, onlar olmak için berbat bir şeyler diyor da. Neyse biz de görelim. O, ee, çok güzel. Ha, bir son yaptık galiba. Ee, ölelim mi artık? Ah. Evet, bir son yaptık. Arkadaşlar ben tekrar girip geleyim. Arkadaşlar girdik şu an oyunumuza. Ee, olduğu yerden başlayıp bir daha buradaki yere gitmeyeceğim. Ne diyor lan? Uyuyor galiba. Fortnite diyor. Bu ne lan? Fortnite. Bu deli. Tamam. Ben sana yaklaşmayacağım. Lan kardeşim uyansana. E, biz bir gidelim. Bence de neyse. Tamam dedim. Tamam gidelim abicim. Burada çünkü bu ne lan? Oğlum bu ne? Ama çıkış var bedroom'da. E abicim açalım işte banyo. He. Banyolar kilitlendi, yeni bir tane bul. E işte dokunmayacağım. Gidemiyor muyuz ha? Kaçış. Eee, bunlar ne ya? Rak abi. Bu kim lan? Other bedroom. E, kötü şey olacak değil mi ya? Bu ne lan?
Tamam abi, ben kaçmak istiyorum. Girecek miyiz şimdi buna? Biliyordum. Al şunu. Kır şuraya. Kırılmıyormuş. Ne yapacağız? Ne yapacağız ya bununla? Press C. Ha, eğiliyormuş, tamam. Ee, burada bir şeyler diyor. Bir kaçış bulmaya çalış. Özel ofis kırıcı. Ne ya? Kapı kırıcı işte, kıralım. Abi bu niye bu kadar yavaş? Eğilince daha hızlı yürüyoruz lan. Allah Allah. Ben eğilerek gideceğim artık. Ee, sanırım açtık bu. Aa! Ee, bu niye bir adam gibi kırılmış? Neyse. Burada bir ofis var da. Bu ne ya? Key kart istiyor. Bu nasıl oyun lan? Bu arada biri daha katılmış. Hatta iki kişi daha katılmış. Çok teşekkür ederim. Ee, tamam. yirmi dakika oldu büyük ihtimalle video. Ya yirmi dakika olur ya da on beş dakika. Boss. Patron. Abi bizim key card bulmamız gerekmiyor mu? Da orada bir şey, yeşil bir şey gördüm yerde. Aç. Yerde bir şey var. Kart. Ama bir eğin üstünde. Al. Ee, sen buna bakmıyorsun daha. Merhaba. Ee, siz bununla aynı mısınız? Ben buna değmek istemiyorum. Bak bende kart ha. Ha, ha, ha. Alamıyorsun ki. Ha, burada bir şeyler yazıyor da belli değil ne yazdığı ya. Ya. Yok, kapılmıyor. Neyse biz şuradaki kartı koyalım. Tamam. Da biz böyle gidiyoruz işte. Bu arada eğilerek gideceğim, daha hızlıyım. Yani.
Bak eğilmemizi istiyor burada. Abi biz nereye kadar gidiyoruz böyle? Bir işçi bu kadar uğraşmaz tuvalet için. Merhaba abi. Ee, isterse ben sana getirmiştim de. Ee, özür dilerim abi. Firex. Ne diyor ya? Kırılmaz. Ya bunun şey kırması gerekmiyor mu ya? Neyse. Ee, kaldık mı biz burada? Ne yapacağız? Burada çöp kutusu var. Oha, suda çıktım. Ha, tırmanarak çıkıyormuş. Buradan kaçacağız galiba. Kaçış mı ya? Ben buraya gitmek istemiyorum ama ya. Çok kötü duruyor. Bunlar cam olduğuna emin miyiz ya? Ben dışarıyı göremiyorum. Kendimi görebiliyorum. Merhaba. Sen nereden bana mı bakacaksın lan? Ha? Gel lan dövüş gel. Gel abicim. Kartla dövüşeceğim lan ne de? Ben yeni şeycilik kaldım. Bu karda sana bir... Ya kadınsın ama ya. Kapı mı açıldı? Allah Allah. Ay gözüm çok parlıyor. Bak. Ya abi. Çok kötü ses çıkacak. Evet, gene her zaman gibi bizi küçükledi. O zaman ben tekrar girip geleyim. Arkadaşlar girdik. Buna hiç tıklamayacağım. Ee, ters bir şey var. Patato var. Tıklamak ist- ya da tıklayalım lan. Kötü şeyler olacak. Ee, burada reis kaç dakika, tamam. Merhaba abi. Ben sen, seninle konuşmak istiyorum. Ne, ne yapmam lazım? Neden tuvaletin var? Evet. Patron banyo kullandığınızı ondan nefret eden çünkü işimizden uzaklı bu yüzden benim. Ha, beleşçi. Hadi git hadi. Bu var mıydı bu arada? Vardı mı? Vardı.
Neyse. Bir e, buradan kaçamıyor muyuz ya? Ben glitch'e gireceğim değil mi? Ama ne bu ekran mı bu ne? Klavyem nerede? Abi ya kalkabiliyormuşuz tamam. Ben sanki o Hihi vay. Evet lan. He, sen bunu görmedin mi? Allah arası. Bir dakika, bu kartı alabilirim. Ocaklı anahtar kartı. Hı, bak ocaklı anahtar kartı diyor. Ben bunu oradaki yere sokmaz mıydım? Gidelim bir gidelim gidelim bir gidelim. Gayet iyi de gidelim. Bu arada bizim bu da var. Gelirse şöyle. Bu arada kulağım sağır oldu. Gelirse şöyle. Bo. Lan. Ya boss'un ofisine girmedim. Çık. What? Öldük. <laughs> Oyunu bozdum lan. Ha za çık gir yapmadım hiç. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? E, herkes ölüyor kardeşim. Sen ölmedin ha. Yalnız bu adam sanırım öldü. Ee, bir tane daha sonra yaptık. Arkadaşlar girdim tekrardan. Allah. Bu oyunda hep çık gir yaptır ya. Aa, Minecraft. Technoblade ama artık yok. Bu ne? Minecraft oynuyor. Senin patron söyleyeceğim. Lan. Oyunda bug var bu arada. Bakayım ne oynuyorsun? Oo, sunucu oynuyor. O Dream. Ben kalkamıyorum buradan şimdi. Ne yapacağım? Arkadaşlar ben bir çık gir yapayım. En iyisi. Oh, bu kaçıncı girişim artık ya. Abi kaçıncı girişim? Bu arada Discord sunucum patlamıştı en son, katılsanız sevinirim. Onu demiş miydim hatırlamıyorum. İnşallah demişimdir. Neyse. Merhaba boss. Sizle hiç uğraşmaya gerek yok. Senden şu kartı alayım. Ee, Ee, abi. Sansa öldüm. Ya girer girmez mi ya? Arkadaşlar tekrar gireceğim. Tekrar girdim. Artık. Bak oyun bana ofisten çık diyor. Ver lan. Ya bu parfüm mü lan? Bunu alabilir miyim K N K? Teşekkür ederim K N K. Hadi kanka R P G sakladığın için çok teşekkür ederim. Sen geber. Sen, sen gebermiyorsun. Sen ayrı bir konusun. Kendi canım gidiyor zaten. Kaç. Selamünaleyküm. Aa, e bu neyse. E, bir Ee, abi fark etmeden bir şey fark ettim. Bu oyunda backrooms var. Bu ne kardeşim ya? Her her oyunun çak her oyunun karışığını mı yapmaya çalışıyorsunuz burada ya? Backrooms mu oynayacağız biz? Biz bu oyunu değişik oynamaya geldik de. Ayıptır günahtır, bakma öyle. Uyuma. Sen kapıyı. Bir ay open the door. Sen bari aç be kapıyı. Tuvaleti patlattım. Biliyordum. Şunu alayım bu arada. Çok işimize yarıyor. O da kaçıncı dakika? Ya abicim. Bu arada yanlışlıkla şeyi kapadım. Yayını kapamadım ama. Heh. Biz nereden gidiyorduk lan, unuttum. Bir şey yapıyorduk. Şuraya açılıyordu ha. Açıl lan. Bak. Tekrar çıksa var ya onun kafası bu R P G ile ne işe yaparım? Çıkacak zaten biri. Bak lan. Neredeydi o ya? Ha şuradan döndüğümüzde çıkacak değil mi?
Ha ben neden bu tarafa attım onu? Yüzünü patlatacağım senin. Bu ne abi ya? R P G ile öldürsek adamları. Artık televizyon yok. Ne yapıyorsun lan? Bak oğlum, R P G var bende. Adam gibi bak. Abisi de çekmiş ya. Abisi de hep böyle bakardı. Hı, o abisi ben değilim de. Çok güzel ofis kapı kırıp. <laughs> Çok güzel mi? Biri olacak burada. Evet, olmadı. İyi olmasın. Dur, buraya bunu sokarsak ne olacak? Bir şey sallansa. Neyse. Ben sana ne yapıyorum lan? Dana geleceği. Aa! Şimdi patladı. Ha, füzeyle oynamak çok güzel ya. Ha! Aa, oyunu baga soktum. Sokarlar böyle. Dur lan, tekrar geliyorum. Arkadaşlar ben oraya kadar geleyim. Ee, videoyu açacağım. Arkadaşlar oraya giderken değişik bir yer oldum. Buldum. Burası daha da yavaş. Apple bir yer. Bir tane elma vardı, onu yedim. Beni böyle bir yere attı. Sanırım bu son yer olacak. Daha Backrooms var. Daha bu videoyu atamam. Enter. Aa, ben bu muyum? E kardeşim ben o değilim ya. Ya o ben değilim kardeşim, ben normal adamım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Daha çok böyle değişik oyunlar serisinin devamlı gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bye.